Teki sevince bak. Çok sevinmiş biz geliyoruz diye.
Köpek.
Aa.
Git git beni batırma.
Köp, köpük, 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 köpük.
Köpüşüm.
Dur ya bir çekeyim bir dur ya. Dur. Ekmek getir, ekmek. Dur, dur, dur getir. Vereceğiz, vereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bekle, ekmek getir, ekmek.
Arkadaşlar.
Heh.
Bu, bu bizim köpeğimiz. Yine gördüğünüz üzere geldik. <laughs> Köpek şu anda sevinçten ölüyor.
Evet ya, sevinçten. Köpeğe ekmek verin çabuk çabuk.
Köpeğe ekmek verin acil.
Attık oraya, gel gel gel, görmedin ekmeği, gel. Hı.
Köpek köpek köpek.
Yok. Sevince bak köpükteki. Oy. Gel gel buraya köpük. Köpükteki sevince bak ya.
İçeri götürüp de içeri koyalım anne.
Heh, ye, ye çocuğum ye.
Çok acıkmış. Arkadaşlar, eğer böyle bir köpeğe sahipseniz çok şanslısınız.